Kusura bakmayın. Ava giden avlanır. Sonra kalktı. Yok ben ne edeceğim? İşim yok. Zengin adam var, çok zengin. Bizim mahallede komşumuzdur hatta. Çok saygı duyarım. Yani şaka maka iyi bir insan. <clears throat> Ondan sonra götürdüm. Dedim valla dayı hocam yemek de yak. Gittik bir Halil Usta'da ciğerimizi, dönerimizi, kuşbaşı etimizi yedik. <laughs> Bak vallahi dilim gevşek, dilim durmuyor ama. Yok ya ne olacak? Allah korusun. Ya adam titriyor titriyor. yetmiş seksen yaşında. Adamın aha gitmiş vaha kalmış, karı derdine düşmüştü. Kadın istiyor, karı istiyor. Ya dayı git dedim, otur evinde Allah'ın zikrini çek, ölümünü ahiretini bekle. Karıyı ne yapacaksın sen? Aa gülüyor. Adam titriyor titriyor, böyle elleri titriyordu. Allah yardım etsin, şöyle titriyordu. Dedim valla sen titreşimlisin ha, böyle tık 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 ha. <laughs> Dedim valla dayı sen titreşimlisin, böyle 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 oluyordu. <laughs> Gülüyor bir de bana, söyleyeyim gülüyor ha ha dedi. Kız dedi sen fenasın. Dedim ben fena olacaksın tabii. Sonra götürdüm markete de bir battaniye aldırttım. iki bin de battaniyesini aldırttım. Hadi eyvallah dedim. Güle güle. Dayı dedim güle güle. Hadi. <laughs> Ne işim olur adamla? Benim işim kimseyle olmaz. Yok daha neler. Vallahi kusura bakmayın. Enayi olmayın siz de. Enayilik yapmayın. Enayilik yapmayın. <clears throat> Hoş geldiniz. Benim dostum dostum yok, uydurma. Benim sevgilim olsa ben niye burada yalnız başımayım? Hadi söyleyin. Benim hayatımda biri olsa niye yalnızım? Ve sabah akşam ben yayın açıyorum. yirmi dört saat beni görüyorsunuz. yirmi dört saat. Vallahi kusura bakmayın, suç sizin. <clears throat> Ava gitmeyin, avlanırsınız. Hoş geldiniz. Benim moderatörüm nerede Hüseyin? Uyansana şu saçma sapan yazıları. Ben yalnızlığı seviyorum. Haşlanmış yumurta yiyormuş. Ye ye ye. Sen daha çok yersin haşlanmış yumurta. <laughs> Daha çok haşlanmış yumurta yersin sen. <laughs> Moderatör. Vantilatör nerede sen? Vantilatör. Merhabalar, hoş geldiniz yeni gelenler. Akıllı olun. Edep yahu, edep.
Bence sizin de yaranız var. Yarası olan kocunur. Yaranız var, yaranız belli. Günaydınlar, hoş geldiniz. <clears throat> Senin mi? Ben mod, mod nasıl yapacağım? Dur belki yapayım da ama nasıl? Ev kirası altı bin mi? altı bin ne ya? altı bin nedir? altı bin, altı bin para ev kirası nedir yani? Çok büyük para mı? Comiyaga hadi sana güveniyorum ha. Sıkıntı ne? Hoş geldiniz yeni gelenler. Vallahi umurumda bile değil. Ben dobra, mert bir kadınım. Benim gizli saklı hiçbir şeyim yok. Gelsin yüzüme konuşsunlar. Hoş geldiniz. Doğru benim için nedir? Yalan söylememektir. Yalan söylemeyeceksin. Helal sana. Aleykümselam. Yalan söyleyen insanların hiç sevmem. Nefret ederim. Yalan. Evet. Teşekkür ederim.